İTÜ Çekirdek sekiz yüz metrekarelik bir alandan oluşur. yüz otuz kişi kapasiteli bir çalışma ortamı içerisinde beş farklı ofis, bir seminer salonu, bir laboratuvar, bir dinlenme odası, iki kahve makinesi, yüz on üç pembe fosforlu kalem, kimin unuttuğunu bilmediğimiz iki robot kol ve çok acayip bir İstanbul manzarası bulunmaktadır. İTÜ Çekirdek'e bu sene içerisinde tam üç bin dokuz yüz proje başvurusu yapıldı. yedi yüz bireysel girişimci ve iki yüz kırk altı grup girişimci İTÜ Çekirdek'e kabul edildi. Kabul edilenler arasından kırk üç kişi toplamda otuz altı gece az önce bahsettiğimiz dinlenme odasında uyudu. Bu sene içerisinde iki milyon T L yatırım yapıldı ki aynı miktar parayla yirmi adet halı sahada inşa edilebiliyor ancak o ihtimal çok da ilgimizi çekmedi. Bu sene yetmiş beş mentor ile toplamda dokuz yüz saatlik danışmanlık seansı organize edildi ki bu da toplamda yüz on iki buçuk iş günü eder. Aralarında TÜBİTAK, İ S O ve O İ B'in bulunduğu kırkı aşkın kurum İTÜ Çekirdek'e destek veriyor. Bu yıl içerisinde İTÜ Çekirdek'e elli farklı araştırma gezisi düzenlendi. Bunlardan yirmisi liseydi. Bu da ortalama bin öğrenci eder. bin öğrenci de ortalama dört yüz yetmiş aşk problemi eder ki konumuzun bununla hiç alakası yok. Bu sene altmış beşi girişimcilik semineri, yirmi ikisi girişimcilik eğitimi ve yirmi dördü motivasyon toplantısı olmak üzere toplam doksan iki organizasyon yapıldı. Ki bu İTÜ Çekirdek'teki laboratuvarlarda projelerini geliştiren girişimcilerin bir haftada tükettiği çiğ köfte sayısına eşit. Üstelik bunların hepsi yalnızca bu sene yaşandı. Düşünün ki önümüzdeki sene daha neler olacak. İyi bir fikriniz varsa onu hayata geçirmek için siz de İTÜ Çekirdek'e gelin.